Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir maçla da sizlerle beraberiz. Xen isimli oyuncu 322 klanından şöyle göstereyim. T110E4 ile Lakeville haritasında 9 ve 10 seviyelerin olduğu bir karşılaşmada çok güzel hasar çıkartmış. İyi bir performans göstermiş. Ben de size ulaştırayım dedim. Bu arada çok uzaklarda TVP'yi görüyor. Bir 733 hasarla maça başlıyor. Lakeville haritasını biliyorsunuz arkadaşlar. Ortadaki gölün sağ tarafında şehir kısmı var. Diğer tarafta da vadi kısmı var. Vadi kısmında genelde taretli ağır tanklar oynuyor. Şehir kısmında ise zırhlı ağırlar ve metler, avcılar genelde buralarda takılıyorlar. Buradan açılan olur diye bekliyor. Hemen önünde bir konsept var. Bu arada karşılaşma savaşı arkadaşlar. Cap ortada. Bekleyişi sürüyor, açılan olur mu diye. Oyun 2-2'ye geldi. Can puanlarında bir tık geri düştüler. Öne doğru hamle yapmaya karar verdi. Buradan gelen giden olmadığını görünce, bu arada bu kayıtta VN8 sayacımız gelmiş. Bazı kayıtlarda çıkıyor, bazı kayıtlarda çıkmıyor. Son güncellemeden sonra yine bir kafası karıştı modların falan. Klasik Wargaming durumları. Hemen önünde bir kısor tank var. Muhtemelen yandan görecek. Arkasını görüyor. Paletli güzel bir hasar bırakıyor. 800 vuruyor. Önünde Gonkiavixe var ve 268 versiyon 5 var. Bir anda rakip ortada yokken hepsi burada belirdi. Tekrar yüklemesini yaptı. Versiyon 5'e AmmoRack atıyor arkadaşlar. 2000 vuruyor. Yani her zaman söylüyorum, Amoreklerin hastasıyız. Amorekleri pek severiz.
Bir 843 daha vuruyor. Maşallah hep yüksek rollüyor. Amorekler, 800'ler havada uçuşuyor. Conqueror var. Bu almış olduğu adrenalin ve özgüvenle beraber Conqueror'a doğru basıyor. Bir 680 dona vuruyor. <laughs> Yalnız 800'ler havada uçuşuyor derken adamı en düşükten rolletmem. Yani nazar değdiririm yani. Hiç affetmem. <laughs> Bir tane daha vuruyor. 778. 5800 hasara ulaşıyor. Yalnız hiç gold mermiye gerek duymuyor kardeşim benim. Bizim gariban tayfadan muhtemelen. Teyzon E3 var önünde. Bir 800 de ona saplıyor. Bir Selma yanaştı. Bakalım kafa karıştıracak mı orada? Bir 676 kalan canı da çekiyor. Bir anda 7300 hasar ulaştı. İşte E4 sınıfı yüksek kalibreli tanklar böyle arkadaşlar. Eğer size oynama şansı verirlerse bir anda 7000 8000'leri çok rahat görebiliyorsunuz. Hori de böyle. Obje 268, versiyon 5, VZ 113. Bu tarz tanklar hep yükleme süreleri birbirlerine yakın ve çok hızlı sürede yüksek hasarlara ulaştırıyor sizi. Yeter ki oynama şansı versinler yani, sizi rahat bıraksınlar. Sol tarafında, kep tarafında ağırlar kümeleşti. Bir 711'de IS-7'ye vuruyor. Rakibin ağırları kep yapmaya çalışıyor bu arada. Bir 60 TP basıyor. Aradan görecek. Bir 730'da ona saplıyor. 8753 hasara geldi. O AMX orada yaşadığı sürece buradan hasar çıkarır bu arkadaş. Yeter ki o AMX ölmesin. Yüklemesi bitmek üzere. 60 TP'ye bakacak. Alt plakayı görüyor. 9300 hasar, 3 kile ulaşıyor. Kep'te hala 2 tane ağır tank var. Bu arada arka tarafları düştü. Artık AMX ve yalnızca kendisi kaldı. Öne doğru basıyor haliyle. Behçet gelmeden en azından bir tank çekmesi lazım. Fakat o IS-7'yi atmayı tercih etti.
Diğer T10'u da aradan AMX M54 aldı. Akıllıca bir oyun oynadılar. Şimdi karşıda iki tane Arti, bir tane Behçet var. Artiler de ufak ufak 200-300 darlamaya devam ediyorlar. Bu arada Behçet bu taraftan geldi. Yüklemesi bitmek üzere. Yani Behçet 5 kill çekmiş karşı takımda ama çok kötü bir hamleyle takımının bütün hayallerini suya düşürüyor. Bu arada kardeşimiz Xen 10.479 hasar 5 kill'le maça damga vurdu. Ama hala potansiyel yaklaşık 1000-1100 hasar var. Bakalım artiler kime nasip olacak. Yalnız arkadaşın bir övülecek tarafı da hiç gold mermi atmadı arkadaşlar. Verdi AP'nin gözüne. Kılçıksız tertemiz bir maç çıkarttı. Bu arada artilerin kaçmış olabileceğini düşünüyor. Ve gerçekten bizde çok şanslı adamlara çamaşıra kondu denir. Çamaşıra konuyor. AMX ölüyor. Artiler kardeşime kalıyor. Üstüne doğru basıyor şimdi rahat rahat. Killleri çekecektir muhtemelen. 212A var önünde. Yüklemesi sanırım daha olmadı. 10.900 hasar 6 kill'e ulaştı. AMX M5355 kaldı. Bakalım. Şimdi gidip kepe girebilir diye düşündü muhtemelen. Geri dönüyor. Fakat atış bu taraftan geldi. Bu gölün yanındaki patikadan arka tarafa doğru kestirmeden gitmeye karar verdi. Hatta şuraları hızlandırayım arkadaşlar. Boşa beklemeyelim. Kardeşimiz gideceği yere hızlı gitsin. Bir tık daha hızlandırayım. Normal hıza döndük. Bakalım artıyı buralarda yakalayabilecek mi?
Şöyle bir bakıyor etrafına. Arti'nin tekte 690 vurma şansı çok çok az. Yani çok büyük şanssızlık olması lazım. O yüzden rahat bir şekilde üstüne basıyor. Arti tekrar mı kaçmış? Bilemiyorum. Kepe gitmiş olabilir. Bu arada VN8 sayacımız da farkında mısınız bilmiyorum. 20.000 VN8 gösteriyor arkadaşlar. Sağlam bir maç çıktı. Şöyle bir bakıyor. Fakat bulamadı. Tekrar bir hızlanalım. Arti'nin muhtemelen kep tarafına gitmiş olabileceğini düşünüyor. Buradaki çalların diplerine doğru bakarak geçmeye çalışıyor. Bu arada Arti açıldı. Aşağı doğru iniyor binaların arasında. Bir atış şansı bulacak. Ve Arti'yi de bitiriyor. 11.389 hasar, 7 kill, 23.600 VN8'lik bir maç. Gayet E4 standartlarında olabilecek en üst düzey maçlardan biri çıkmış. Tankası geliyor arkadaşlar. Tabii ki tahrip uzmanı madalyası benim en sevdiğim madalyadır. <laughs> Bu arada Amore'ye çok severim. Pasucci madalyası alıyor yüksek kalibre tapkan. 11.389 hasar, 7 kill, 1505 baz deneyim almış. 15 atışın isabet eden hepsiyle AP mermide delmeyi başardı. Muazzam, tertemiz, kılçıksız maç derler ya, öyle bir maç. Eline koluna sağlık. Videolarımıza like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.